Herkese günaydın, selamlar. Bugün videomuza çekimine başladık tekrar. Memlekete gitmeden. Bugün İstanbul'un Solo Türk gösterisi son.
Götünü öldürecek ya piç. Sabahtan beri bana eziyet çekiyor. Kaybol git. Öbürleri nerede?
Uçuyorlar. Bak oradalar.
Buraya koymaya alışmışlar. Lan kendini öldürecek kuş bana ya.
Niye sinirlendin gene? Sakin ol.
Şeyden uçamıyorlar bak bunlar.
He?
Uçaklardan.
Evet, çok gürültü çıkartıyor ya. Korkuyorlar hayvanlar.
Uçaklardan
Bugün son gün ama Solo Türk'ün hayvanlar korkuyor. Çok acayip ses çıkartıyorlar ya uçaklar ya.
Lan gel. Ya kendini öldürecek lan böyle ya.
Bitseydi şu gösteri şey hayırlısıyla. Ta nerelere gittiler ya. Güneş gözümü alıyor.
Piç. Yükselsene.
Öbürü nerede? Teki gitti ki. Biri yok.
İyi süzgünler yine uçuyor.
Ha, buradalarmış.
Alem göt diyor daha. Kuyruğunu yolda kanadaydı. Alem göt diyor. Ben seni de göndereceğim, merak etme.
Güneşten göremiyorum ki.
Ben seni de satacağım.
Gözümü alıyor.
Seni de satacağım.
Sonbahar geldiği nasıl belli oluyor?
Yıldızda bir yerde yapacağım.
Böyle göklemeye devam ederse ben onu da satarım. Nereye gitti mavi?
O tek uçuyor herhalde.
Peki düşecek kadar şey etmedi ya. Bu kadar yetişti. Daha.
Nerede?
Baksana ha nasıl uçuyor.
Göz. O uzağa gitti ama.
O tek uçuyor.
Evet, o tek uçuyor.
Baksana nasıl süratli uçuyor. Dört tane mi oluyor?
Bunlar şeyler çok, sesler çok fazla.
Bir dört tane oluyor, bir üç tane oluyor.
4 tane, sen 3 tane atmadın mı dışarı?
Üç tane oluyor. Biraz uzunlar, ısınmayacağım ya. Çıkmıyorlar da ya kümesin üstünden.
He?
Kümesin üstünden de çıkmıyorlar.
Alışmışlar ya oraya.
Sinir ettiler beni ya. Ya bunda oyun oyun yok. Kuyruğunu yolun tut. Bu iş acayip şey.
Güneş gözümü alıyor ya, çekemiyorum, göremiyorum yavrular.
Tamam mı? Hiç. Yani uçmaya istekleri bile yok kuşların.
Ama ta tüy tamamlanmamış ki.
Hı.
O yüzden. Ne?
Bunların üçü de şey tüyden çıktılar.
Çıktılar mı?
Abi tüyden çıktılar bunları. Şimdiden sonra oynarsalar yem vereceğim bunlara. Şimdiden sonra doğru düzgün yem vermeyeceğim. Oynamayana yem ver.
Ne taraftan geldikleri belli olmuyor ki, ne tarafa gittikleri.
Ya mavi uçuyor. Sıcak.
Şöyle gözümün önünde uçun da yakalayayım sizi. Ha? Fişek gibi gelip gidiyorlar, belli olmuyor ne zaman geldikleri, ne zaman gittikleri.
Belli olmaz. Yere inerken bu çekeceksin ya da aşağı inerken. Ya kalkarken ya inerken. Ya kanatlarda ses bile yok.
Evet, ses yok. Ama tam bir şey, şu tüy şeyleri bitseydi. Ben yerim sizi. Öbürlerini de mi çıkartıyorsun? Çıkartacağım mı? Tam çıkar onu da.
Ya bunlar hep alışmış ya. Kediye bak kediye.
Nerede?
Hangisi lan? Bak hele nereye gitti o ya?
Gel bu tarafa kuzum gel.
Ne diyor kuş ya?
Yerini şaşırdı herhalde. Heh. Ama onlar yenmez. Uzak durman gerekiyor. Evet. Mama yok yanımda. Hadi sen şimdi uzaklaş buradan. Hadi kuzum sen uzaklaş buradan şimdi. Hadi kuzum. Yürü. Git hadi. Olmaz. Ha o yanına git. Hadi Hıdır amcan görmesin.
Tekmeyi vursana şuna ya. Bak çubuğu vuracağım gelsem ha.
Git. Git.
Geldi mi? Ha uçuyor.
Git. Oğlum git oğlum git. Bak ya kuşlara saldırıyorsun. Evet. Uzak dur. Tamam mı? Gelme sakın ha bak. Hıdır amca çok kızar yani.
Ha, kanadı geldi mi?
Hemen güneşe yattılar bak.
Geldi mi şey? Bir şey.
İndi indi.
İndi mi?
Aha.
Şu kanadı düşük olan değil mi?
Ha indi. Bak nefes nefese.
Tabii ağzı açık. Ağzı açık. Beyaza bak nasıl gidiyor.
Nereye gidiyor? Bak orada yeşillikleri gördüm. Burada yeşil. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum gelsene.
Ağızları açık. Sıcak ya.
Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.